Görmek istemediğin şeyleri görmek istemiyorum. Ne çekiyorsun ki?
Seni çekmiyorum abi.
Ya varsa çektin. Hep sıkma var artık onları.
Yok canım. doksan video var. doksanında bile bir tane adam yok.
Yapma abi yapma. Bak ne beni alırsın ha.
He?
Ona söyleyeyim başına iş alırsın.
Bir şey olmaz abi. Görüyorsunuz öten horoz. Neymiş bu? ProBook altmış beş yetmiş B.
beş lira tanesi kitapların. beş lira. Öğrenciysen üç tane on lira ha. Hakiki öğrenciysen ha.
Hı hı. Bu ne kadar abi? Şu ne kadar ustam? Şunun fiyatı ne kadar abla? Telsizler ne kadar abi? Ayna ne kadar? Ayna ne kadar ustam? Ne kadar? Evet, on dokuz Kasım iki bin yirmi bir Kadıköy Bit Pazarı'ndayız. Şu ne kadar abi? on. Soğutuculu mu bu? Baksana artı Aprol. Pervanesi var yani alt. Evet.
Bak dört tanesi beş lira onun.
Neymiş bu? ProBook altmış beş yetmiş B. Windows yedi Pro yazıyor.
yedinin Pro'su mu varmış?
Öyle yazıyor vallahi. Şunun fiyatı ne kadar abla?
Şunun fiyatı ne kadar abi?
elli abi.
elli. Tamam. Bunun şarj aleti var mı?
Abi tezgahları çekmeye izin veriyorlar mı sana böyle?
He?
Tezgahları çekmene izin veriyorlar mı?
Veriyorlar. Sakarya, Makarya, Yalova.
Doğrudur da yani izin vermeyenler olur.
He. Yok, kafa çekmiyoruz ki.
Ya, yaşadım ben bunu yani.
Hı.
Adamla birbirine girdi. İzin tezgah çekti diye. Böyle şey çekiyorsunuz, yayınlıyorsunuz.
Ben insanları çekmiyorum.
Ya yayınlatmak yayınla, yüz çekmiyorsunuz, yayınlatmak istemeyen olur.
Yok canım, yüz çekmiyoruz.
Adamın tezgahını niye çekiyorsun? Size ne ya? Size ne? Adamın tezgahını niye çekiyorsun? Size ne ya? Size ne?
Görmek istemediğin şeyleri görmek istemiyorum. Ne çekiyorsun ki?
Seni çekmiyorum abi.
Görmek istemediğin şeyleri görmek istemiyorum. Ne çekiyorsun ki?
Seni çekmiyorum abi.
Görmek istemediğin şeyleri görmek istemiyorum. Ne çekiyorsun ki?
Seni çekmiyorum abi.
Varsa çektir. Belki benim ıslık mal var atacaksın onları.
Yok canım. doksan video var. doksanında bile bir tane adam yok.
Yapma abim yapma. Başına beni alırsın ha.
He?
Ondan sonra başına iş alırsın.
Bir şey olmaz abi. Sıkıntı yok. Telsizler ne kadar abi? Denedin mi abi çalışıyorum diye?
Çalışıyor babacığım.
Başka telsiz yok galiba. Bir telsiz arıyoruz ama iyi bir telsiz.
Evet, paramı verin gençler.
Tabletler ne kadar?
beş lira.
Şu ne kadar?
kırk lira.
kırk.
Tablet oluyor.
Şarj alıyor çünkü. Ekran kırık mı ona bakacağım. Görünmüyor çünkü pislenmiş ya. Ekranı pis ya. Kırık mı değil mi onu anlayamadım.
Ekranı kırk değil. Ekrana kırık tablet almıyorum.
Neyse kırk liraymış.
Makyaj aynası. Ayna ne kadar? Ayna ne kadar usta? Ne kadar? on. Baksana resme. Neymiş o? Tarihi. Böyle bir resim. Bir masaj aleti.
Yapma böyle yapma, şöyle yapma, şuraya bıraktım. Yapma böyle, sana zahmet.
Hı hı. Bu ne kadar abi? İyi değil mi? Kapatma düğmesi yok mu lan? Şu ne kadar usta? yirmi. yirmi de çok be. Şu on olur mu usta? on olur mu bu?
on beş lira.
Şu kaplumbağa ile ikisi ne olur? Şurada bir kaplumbağa var ya oyuncak.
O yirmi lira.
Şurada, şurada oyuncak var ya ya.
Evet.
Onunla ikisi ne olur? İkisi ne olur?
Fiyat belli zaten. Şu yirmi, o da on beş olsun sana.
Şu kutuya bakabilir miyim abi ya? Elindekine.
Ay şu şeyleri nerede buluyorsunuz ya?
Neleri?
El, eldivenleri.
Onları iş kıyafeti satan yerlerden alıyorsun abi.
Çok arıyoruz ya, onları bulamıyorum ben ya.
Oraya koyayım mı ustam, kaybolmasın. Android Box kutusu sandım da Turkcell T V'nin herhalde o. Şu ne kadar ustam?
on mu yirmi lira?
Hep yirmi diyorsun ya. Pis. Bunlar kiri de geçirmiyor ya. Yağ, kir, toz.
Çok rahat onlara ya, getiremezsiniz değil mi?
He, bunlar geçmiyor. Gelirsem getiririm. Ama şey yani uzun ömürlü. Ha, ta- taktın zaman sana bir sene gider o.
Kolay gelsin. Abi isim neydi?
Hı.
YouTube'dan izliyorum ama ses yabancı.
Bit pazarı hobim.
Heh, tamam. Ses yabancı gelmedi de Allah razı olsun.
İzliyor musun? He. Eyvallah sağ ol.
Sizi bu adamı da sesten tanıdım.
<laughs> İyi, siz nasılsınız?
İyisiniz inşallah. Hamdolsun. Siz bayağı maşallah gitmediğiniz yer yok maşallah. Allah yardımcınız olsun.
Hmm. Ha, görmüşsünüz zaten.
Tabii tabii. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Şuna bakalım ya.
Bunu on beşe versin o zaman, yirmi demişti.
Tamam abi.
Bir şey kıralım yani. Bunu alayım.
Oyuncak almadın değil mi sen?
He?
Oyuncak almadın.
Ya o uyguna gelmiyor, öyle diyeyim ben. Aslında fiyat uygun da sıfıra göre. Buram. Şunu şöyle atayım Ege. Eyvallah. Sanki bunu gördüm bir yerde. Çok uygun.
Abi laptop ne kadar? Laptop ne kadar?
iki yüz elli.
Windows kaç abi biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ya.
yedi lira.
Üstünde Windows yedi yazıyor ama
Ha, içinde ne var bilmiyorum.
içinde ne var bilmiyorum.
Isıtıyorsun. Hacamat mı diyorlar, öyle bir şey var. Isıtıyorsun, sırtına falan vuruyorsun, şişiriyor böyle. Çekiyorsun, havasını alıyorsun yani vücudun.
Ondan sonra akşama doğru
Bunlar. Ama heh. Dünya yerine oturtturduk.
beş lira tanesi kitapların. beş lira. Öğrenciysen üç tane on lira ha. Hakiki öğrenciysen ha.
Bin. Geçen beş binlikli on binlikleri satıyordu. Tuzla pazarında. Bu onun fişi herhalde. Evet, şu fişi. Şu ne kadar abi?
yirmi lira olur. Sıfırdır ha. Neyse ver.
Şarjı bu, biliyorsun değil mi? Şu. Şeyde var da Tuzla'da hepsi çalışıyordu. Bir tane bile çalışmayan yok. Ama bu değişik. Onda şurada düğme vardı. Kilitliyordu. Bu hesap makinesi. Mesela şöyle yapsak. Bir dakika. altı çarpı altı yirmi.
Bir de sorayım abi. Bu kaç para?
Ne soracağım?
on liraymış.
Ne kadar?
on liraymış.
Şu ne kadar abi? He, on lira. Bunlar hep on lira. Ana, bu ne? Burada bayağı oyuncak var galiba.
Baba bu da deminkinden. Hmm. Şarj aleti var mı abi bunun? Şarj aleti var mı? Ha, pili bitti. Bu ne? Nereye bu ne? Bu ne kadar?
Ne kadar da? Çalışıyor.
Ama şarj aleti yok değil mi?
Da yok mu ki? Buranın bakayım da.
Hmm.
Var tamam.
Bununki var mıdır? Kafası. Bunun başka aleti var mı abi oralarda hiç? Kafası mafası.
Vallahi bilmiyorum.
Bu ne kadar?
on lira abi.
Bu da on lira. Şu üç tane yirmi olur mu abi? Bunun zaten şarj aleti yok, kafası yok, hiçbir şey yok.
Olmaz, yirmi olmaz. Bak bu çalışıyor. Bak bu çalışıyor.
Çalıştıramadık ama.
Çalışıyor oğlum. Bunu adam çalıştırdı. Verdi bana.
Ya bir tane hediye vermiş oldun. İki alana bir hediye gibi.
E abi işte öyle olmuyor.
Hı hı.
Hediye işi olmuyor. Parayı biz verdiğimiz için.
Doğrudur. Biz bunu aldık. Şuraya kadar ustam. Buraya kim bakıyor abi? Şuna kadar abi. elli.
Çalışır vaziyette. Herhangi hiçbir sıkıntısı yok.
Android kaç var biliyor musun abi içinde? İçindeki Android'i biliyor musun kaç diye?
Bilemem onu kardeş ya. Sahibi yok, oranın sahibi yok. Fiyat diyorum yüz lira istiyor, sen elli lira.
elli.
Ha? Şu ayna ne kadar? yirmi. İki tane aldık ya. yirmi. Termoslar ne kadar ustam, küçükle büyüğü? yetmiş. kırk lira diyor tanesini. Şu bizimkinden bak. Kemana ne istiyorsun abi? dört yüz. Hı. Ben bakarım abi. Sıkıntı yok. Düşürmem yani. Işıktan markası ne? Steiner. Steiner. Ama pahalı. Ama yeni. He, biliyorum ama. Ağırlığına baktım da. Küçük biraz. Bak beş yüz bin lira gördün mü sen? Bak.
beş yüz.
Hı, eski paralar. Bir içine saklamış. Tekli. Ucu çoklu olandan sandım ya. Ne?
He. Sen mi monteledin abi? İyi olmuş böyle. Hem hafif olmuş. <laughs> Bak. Batarya yerine bunu yapmış. Şarj olma yerinde burada yapmış devreyle. Hiç batarya takmana gerek yok. Direkt şarjla bu. Fiyatı ne kadar abi bunun? yüz yirmi. Kolay gelsin abi. Neyin bu ya? Fiction Fresh. Baksana. Güzel ha. Bu dönmüyor. Ha dur, bu kadar dönüyor. Güzelmiş aslında. Bu ne kadar usta? Kaç? on beş. Çalışılmış mı bu? on olur mu ustam bu? Alıyor. Bunu alıyorum ya. Bunu koy. Parayı verelim dur. Şöyle alacağım usta. Eyvallah sağ olun. Bereketini. Bu şeyden de ne zaman gelsen bir yerde var. Bak bundan. Şu müzikli alet ne kadar ustam? Şu ışık. otuz. Radyo var mı? Yok. Bir tek U S B var.
Şu sahillerde satılan silahlardan mı?
Evet.
Yok, onları da al. Yani sen bazen bende çok var. Çok var. Ucuz satıyor.
Ya öldürmeyeyim malzeme.
Ya söyle bir fiyat, söyle bir fiyat.
Öldürmeyeyim ya.
Ya olsun olsun. Söyle, belki veririm, belki fiyat.
No.
Üçüne bir fiyat söyle.
Arkası da kırılmış. Çalışıyor mu usta, biliyor musun?
Abi biraz önce açtık, burada optimize ediliyor falan yazıyor. Ekranı çatlak ya.
İç ekranı sağlam mı?
Söyle üçüne, üçüne.
Seni sevdiğim için bak kırılmasın demiyorum onu.
Tamam. Ya tamam, üçüne bir fiyat söyle.
Kırılma altmış lira vereyim.
Ya
yirmişer liradan vereceğim. Normalde on beşe alıyoruz. Arkadaş diyor adaptörü ben dışarıda verdim. Ama sen bunu müşteriye
yetmiş ver bari ya. yetmiş.
altmış inan ben seni sevdim.
Ver abi. Tamam ver ver. Ver abi.
İç ekran da kırık.
Sen de hayrını gör inşallah. Bereket versin. Ya çünkü sen de hayrını gör, ben de hayrını.
İç ekran mı sıkıntı?
Hmm, iç ekran olduğu zaman sıkıntı tabii.
İç ekrana dış ekrana da
Hmm.
Şu da çalışıyor.
Şey, kablolu mouse müşteri de istemiyor. Çalışıyor mu?
beş lira olsun.
Evet, bu bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Normal bisiklet ama Kettler diyor. Marka Kettler.
Güzelmiş değil mi?
Ya şu gördüğünüz dağ bisikleti de iki yüz elli lira. <laughs>
Bu kaçtı?
He?
Bu kaçtı?
O bin sekiz yüz lira mı ne?
bin sekiz yüz.
He.
Bu?
O iki yüz elli lira. Gördün? bin sekiz yüz bu. iki yüz elli de öbürü.
Güzel ama değil mi?
Güzel tabii. Baksana şu şeye, kadrona. Bak öyle ya. Değil mi? Çocuk çekiyor. Şu ne kadar?
Bu ne kadar? yüz.
Hı.
Bu kaç para?
Şu ne kadar abi?
Abi bu kaç para?
Buranın. Bunu da öğrenmiş olduk ya. <laughs> elli T L. Görünüyor. Bu tek.
Şimdi koltuğunu ben bakmışım.
Hmm.
Abi bu kaç para? otuz lira.
otuz. Bir tek. Maşallah. <laughs> Ulan iyi ötüyormuş. <laughs> Görüyorsunuz öten horoz.
O kaç para acaba? Tavuk ne kadar? Tavuk tavuk. Tavuk yirmi lira pahalı.
Devalüasyon hissediliyor bu. Daha bugünden hissediliyor pazarda.
Evet evet.
Hesaplar beşte on yapmışlar. Direkt ondan.
Her şey gidiyor abi. Hı hı. Şu paten ne kadar ustam? Pembe. elli. Biliyorum, gördüm onu temiz de. elli lira iyiymiş. elli lira pahalı.